Bugüne kadar gelmiş geçmiş <laughs> en değişik lokasyonda Beyoğlu'nda bir restorandan bağlanıyorum yayına.
Milli takımımızı bir tebrik edelim. Ee, seni de ben tebrik ediyorum.
Heh, tamam, pardon, doğru.
Karadağ'ı yeneriz bir şekilde. Karadağ'ı bir şekilde yeneriz diyordun. Kesinlikle yani bir e, süper yıldız, aynı zamanda bir e, Liverpool efsanesi.
Hı hı. Aston Villa, evet, aynen öyle.
Bir yani bu maça ağır favori çıkıyor. Milli ara dönüşü Pep Guardiola hata yapmak istemeyecektir.
Hı hı. Allah korusun, ne demek istiyorsun? Öyle bir lafı duymam inşallah.
Hayır yahu, yani bu lafı günlük hayatta kullandığında sen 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 söylediğinde.
Tamam, anladım anladım. Dalga Nesine Premier'den <laughs> neye gülüyorum, neye gülüyorum, ne, neye güldüğümü anlatacağım. Nesine Premier'den herkese merhaba. Bugüne kadar gelmiş geçmiş <laughs> en değişik lokasyonda Beyoğlu'nda bir restorandan bağlanıyorum yayına. <laughs> Çünkü evime ulaşma imkanım yok. Bugün İstanbul'da nefis bir trafik var. Yaya trafiği de var aynı zamanda. Benim haberim olmayan bir tatil var sanırım. Yani bilmiyorum. Okullarda bu tatil. Bilmiyorum, bir şey tatil galiba.
Ben de şuna gülüyorum.
<laughs> Söyle.
Ben de şuna gülüyorum. Reji bizle herhangi bir irtibat kurmadı sesli olarak ve dedi ki kardeşim dangur dungur girin yayına.
Asla. Muhatap olmadılar.
Verdiler bir anda jeneriği.
Mesela şeye falan da bir şey söylemediler yani.
Ee, çok keyifli bir anda.
Mesela şeye de bir şey söylemediler. Farkındasın. Ben bir masada oturuyorum. Sen, yani bizim normalde şeye çok kadraja çok bakarlar ve çok uğraşırlar.
Evet.
İkimizin aynı boyda olması için çok büyük çaba. Şöyle durursam oluyor galiba. <laughs> Çok büyük çaba sarf edilir normalde. Olmadı. Kısmet değil bugün için. E, herkesten özür diliyoruz. E, ben notlarımı hazırladım. Hemen başlayalım istersen. Güzel konularımız var aslında. Steven Gerrard'la baş.
Ee, milli takımımızı milli takımımızı bir tebrik edelim. Ee, seni de ben tebrik ediyorum.
Heh, tamam, pardon, doğru.
Karadağ'ı yeneriz bir şekilde. Karadağ'ı bir şekilde yeneriz diyordun. İşler istediğimiz gibi gitti. Milli takım programında dediklerimiz oldu.
Sen de söylemiştin.
Ee, en azından playoff'a gittik. Yani hala çok zor. Playoff'ta kimlerin çıkacağına bağlı olmakla beraber zor bir playoff Türkiye'yi bekleyecek ama yine de e, bir ara umutlarımız tamamen kaybolmuşken en azından playoff aşamasına kadar gidip Dünya Kupası iddiasını sürdürmesi de milli takımın bir başarıdır. Bu anlamda da mutluyuz. Şimdi Premier Lig'e dönebiliriz. Evet.
Tebrik ederim. Tamam. Steven Gerrard var mesela konuşmamız gereken mutlaka. Dünyanın en güzel konularından bir tanesi bence.
Kesinlikle yani bir e, süper yıldız, aynı zamanda bir e, Liverpool efsanesi, bir
Hı hı. Aston Villa, evet, aynen öyle. Hı, Esnaf.
E, bir Premier Lig ikonu.
Aston Villa menajeri oldu. Neden bahsediyoruz? Aha.
Aynen. E, uzun zamandır e, Premier Lig'e e, döneceği, Premier Lig'de e, görev yapacağı konuşuluyordu. Hatta bazıları, e, tabii şu anda Liverpool'da bir e, teknik direktör değişikliği söz konusu değil. Çünkü e, Jürgen Klopp, Alman menajer, aşırı başarılı ve e, kontratının sonuna kadar e, çalıştıracak e, Liverpool'u. Hatta belki kontratını uzatabilirler de. Yani Jürgen Klopp o kadar başarılı ki şu anda Liverpool'un bir teknik adam ihtiyacı yok. Ama şu biliniyor ki Steven Gerrard günün birinde Liverpool teknik direktörü olacak. Liverpool menajeri olacak. O koltuğa oturacak. Nasıl işte Sergen Yalçın gün geldi işte Beşiktaş koltuğuna oturdu.
Hı hı.
Ee, diğer yani Fenerbahçe'den Galatasaray'dan da örnekler verebiliriz.
Hı hı.
Ee, eski oyuncular işte Emre Belözoğlu kısa bir süre Fenerbahçe'de oldu. Erol Bulut oldu. Ee, Steven Gerrard Liverpool'un başına geçecek. Bu kesin ama Klopp sonrası mı geçecek? Daha sonra mı? sekiz sene sonra mı? on sene sonra mı? Ee, bunu bilmiyoruz. Fakat Premier Lig'e geldi. Premier Lig'e geldi ve Aston Villa'nın başına geçti.
Tamam, bunların hepsi hazırlık zaten. Aynen. Hı hı. Aynen.
Ee, Liverpool öncesi senin de gibi e, hazırlık dönemi başlamış oluyor Steven Gerrard, Gerrard'ın. Aston Villa'da aslında çok iyi bir kadrosu olan, e, iyi oyunculara sahip. Geçen seneyi çok iyi geçirmiş ama bu sene istediklerini yapamayınca Dean Smith'le milli ara öncesi yollarını ayırmış bir takım. Steven Gerrard Liverpool'da futbolu bıraktıktan sonra aslında tam Liverpool'da da bırakmadı. Yani Liverpool'dan iki bin on beşte ayrıldı. Bir sezon Amerika Birleşik Devletleri'ne L A Galaxy'ye gitti ve iki bin on altı sonunda ayrıldı. iki bin on sekizden bu yana İskoçya'da e, Rangers'ı çalıştırıyordu. Glasgow Rangers'ı ve Rangers önemli başarılara imza attı üç sezon boyunca ve artık İskoçya'daki stajyerliği mi diyelim? İskoç izleyicilerimiz varsa kızmasınlar ama e, tabii ki İngiltere'ye <laughs> göre daha e, hafif bir lig. E, buraya geldi. Ben çok başarılı olacağını düşünüyorum. Aston Villa'da onun için uygun bir takım. Yeteneklerle donatılmış bir takım. Ben Steven Gerrard'ın e, çok önemli bir teknik adam haline geleceğini, önemli bir menajer haline geleceğini, tıpkı futbolculuğunda olduğu gibi e, teknik direktörlüğünde de başarılı olacağını düşünüyorum. E, Aston Villa için doğru bir seçim deyip kapatayım.
Ne güzel. Peki, tamam, bence de. Frank Lampard dosyası da açalım bence hemen paralelinde. O da bir başka efsane aslında. Ama onunla ilgili de bir açıklama, kendi açıklaması hatta galiba yanlışım yoksa Norwich, Norwich City menajerliğini reddetmiş anladığımız kadarıyla, doğru mu?
Evet, hatta oraya da Norwich City'nin başına da az önce Aston Villa'da bahsettiğimiz Aston Villa'dan kovulan Dean Smith geldi.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Hemen on gün on beş gün sonrasında, e, Aston Villa'dan kovulduktan sonra Dean Smith Norwich City'de görevi kabul etti. Ben Frank Lampard'ın Norwich City'nin menajerlik teklifini reddetmesini doğru buluyorum, mantıklı buluyorum.
Hı hı.
Şöyle ki, Lampard da Steven Gerrard'la beraber oynamış bir oyuncu zaten. Nasıl Steven Gerrard için Liverpool efsanesi dedik, Frank Lampard da Chelsea efsanesi. İkisi de İngiliz futbolunun iki binli yıllardaki en büyük efsanelerinden. Yani beş altı tane efsane oyuncu çıktıysa doksanların sonu iki binli yıllar boyunca iki bin ona kadar ikisi Gerrard ve Lampard.
Hı hı.
E, Frank Lampard, e, o şansı, Gerrard Liverpool'da bulamadığı şansı daha çabuk buldu ve efsanesi olduğu Chelsea'na çok erken geçti. Geçen sene, e, ondan önceki sene.
Hı hı.
E, ama çok istediği gibi gitmedi işler ve geçen senenin ortasında görevine son verilip Thomas Tuchel Chelsea'nin başına gelmişti. Ben günün birinde Frank Lampard'ın da Chelsea'ye daha olgunlaşmış, daha işte tecrübeli bir menajer haline gelmiş bir şekilde dönebileceğini düşünüyorum. Norwich City'nin menajerlik teklifini reddetmesine neden doğru dedim. Ben Norwich City'nin, eğer beni Dean Smith yanıltır, yanıltırsa da hakkını teslim ederim. Yeni teknik direktörü Norwich City'nin. Ben Norwich City'nin, e, kurtarılabilecek bir hasta olduğunu düşünmüyorum. Yani doktor ne yerse yesin dedi derler ya. E, e, biraz öyle bir durumu var Norwich City'nin.
<chuckles> Hiç bilmiyordum. Hemen yazıyorum doktor ne yerse yesin. <chuckles> Bir kez duyuyorum ama çok güzel, çok güzel, çok şey anlatıyor.
<chuckles> Yani işte bu adam artık gitti demiş doktor. Yani ne, ne yedirelim doktor bey falan demişler. Vallahi ne yerse yesin demiş ondan sonra o da. Yani ben Norwich'in Premier Lig'de kalabilecek gücü, kalitesi olduğunu düşünmüyorum. Oraya, e, gelecek teknik direktörün çok kolay değil işi ki şimdi Dean Smith oldu. Şimdi Frank Lampard zaten Chelsea'de görece başarısız olmuş ve işini kaybetmişken bence ikinci atımını, e, ikinci, e, yani şeyini daha garanti ya da daha ikinci kurşununu, pardon, bir aklıma gelmedi, sağ ol.
Kurşununa. Akla çok korkunç şeyler geliyordu.
E,
Söyleme ihtiyacı duydum.
a-, atımını falan diyorum ben. E, <coughs> ikinci kurşunu. <chuckles>
Yani.
İkinci kurşununu daha güvenilir bir şekilde atması lazım. Yani Norwich o kurşun değil. Bence Norwich'te de başarısız olurdu. Bu sefer derlerdi ki ulan Chelsea'ye gitti, başarısız oldun, Norwich'i düşürdün.
Hı hı.
Bu ihale benim üstüme kalmasın demiş Frank Lampard açıkçası.
Hı hı.
Bence de doğru yapmış.
Güzel. Peki üçüncü konumuz Harry Kane dosyası. Çocukların aldığı notlardan anladığım kadarıyla, eğer doğru anladıysam, anlamadıysam da WhatsApp grubundan bize yazsınlar şu an yayın sırasında. Ben, e, kendimi düzeltmek isterim çünkü. Şöyle bir şey var. Bu sezon, e, go-, gollerini sıralamıyor ama milli takımla coştu. yedi gol var arka arkaya. Bir not var şurada. İnşallah doğru Türkçeleştiriyorum, aktarıyorum. Harry Kane'in mazlumlarla derdi ne gibi bir <laughs> soru var. Yanlış anlamadıysam.
Ee, kısa geçeceğim burayı ama çok doğru bir tespit.
Doğru mu? İnşallah doğru anlamışım. <laughs> Tamam.
Çok doğru bir tespit.
Tamam.
Şu, şimdi Harry Kane son iki milli maçta yedi gol attı ama yedi gol attığı takımlar şunlar.
Hı hı.
Biri Arnavutluk, öbürü San Marino. Yani San Marino'da zaten e, ilk on birin sekiz oyuncusu falan futbolcu değil biliyorsun.
Hı hı.
Oranın manavını, işte ne bileyim tesisatçısını, zartını, zurtunu alıyorlar, getiriyorlar. Çocuklar yıllardır bir mücadelenin içinde bir gol atıyorlar. altmış gol yiyorlar elemelerde. Her seferinde grup sonuncusu oluyorlar. Puan alamıyorlar. Şu bu. Şimdi böyle bir durumda Harry Kane gitti San Marino'ya dört gol attı. Yani bir esprisi yok San Marino'ya dört gol atmanın. Açıkçası İngiltere sokaklarından bir tane yiğit bir delikanlıyı getirir, bir tane falan atar San Marino'ya. Bir durum var. E, Arnavutluk görece daha iyi takım tabii ki.
Hı hı.
Arnavutluk hatta bu grupta iyi de performans verdi. Ama yani Arnavutluk artı San Marino'ya iki maçta yedi gol atmak da hani böyle inanılmaz, aman Allah'ım dedirtecek bir şey değil. O arkadaşların muhtemelen Onur'un düştüğü not o yüzden yani mazlumlarla derdin ne? Çünkü şu e, Premier Lig'de gol atamıyor. Ben e, seninle uzun zamandır yapıyoruz e, bu programı.
Hı hı.
Nesine Premier'i biliyorsun. Harry Kane'i hep överim. Çok, çok oyuncu Harry Kane. Çok kaliteli bir oyuncu. Hatta sene başında artık Tottenham'dan gitmeli, şampiyonluğa oynayabileceği, kupa kazanabileceği gitmeli dedik.
Hı, yaptık bunun konusunu. Evet, doğru, doğru.
E, zaten onun hayal kırıklığını yaşıyor. Kulüp izin vermedi. Harry Kane'in de kafa biraz gidip geliyor. Yani biraz mutsuz. E, o izni vermedikleri için. Daha büyük bir camiada şampiyonluklara, kupalara oynayabileceği bir takıma gitmek istiyordu. Tottenham'da kaldı. Tottenham'da kaldığı için mental olarak biraz tatsız. Bu da ligdeki performansına yansıdı. Takım da zaten çok iyi gitmiyordu. E, ligde gol atamıyor. Şimdi Antonio Conte geldi. Harry Kane biraz daha morallendi. Çünkü çok iyi bir teknik direktör geldi Tottenham'ın başına. Harry Kane'in açıklamaları da o yönde. Memnunum, e, hedeflerimize gidebiliriz Antonio Conte ile şeklinde. Şu an biraz daha morallenmiş durumda. Bence Premier Lig'de de golleri başlayacak. Premier Lig'de de forma artacak. Ama şu ana kadar e, standartların altında kalan bir sezon geçiriyor Harry Kane. Bu iki milli maçta attığı yedi gol Çoluğa çocuğa e, çok fazla kimseyi kandırmaz.
Ne diyorsun?
Onu, onu demek istemiş Onur. Yani mazlumlarla derdi ne diye. Çık yiğitsen Premier Lig'de.
Sevgili yazdı zaten, gruba yazdı.
Evet.
Yazdı, yazdı. Ee, bir diğer konumuz, dördüncü konumuz da şu. Ee, Euro iki bin yirmide hepimiz hatırlıyoruzdur. Ee, basın toplantısı. Basın toplantısı hangi, hangi nereden, nereden sonra basın toplantısı çıkmıştı Cristiano Ronaldo da kola içmeyin su için falan gibi bir şey söylemişti değil mi?
Euro iki bin yirmi yazın turnuvadan sonra.
Nereden sonra? Evet ama ner-, neden, hangi maçtan sonra? Evet ama ha sonra en sonda.
Ee,
En sonda mı yaptı? Bir maçtan sonra falan mı?
yok yani, yani ilk ya da ikinci maçtan sonra e, Portekiz'in kimle oynadığını hatırlamıyorum.
Nerede? Ha tamam. Tamam okey. Ha, tamam. Ha, işte. Ee, işte kola içmeyin su için falan gibi bir şey söylemişti. Şimdi Aleksandar Mitrovic de şey Portekiz'e e, geçince su içmeyin kola için <laughs> manasına gelecek böyle bir kola içip kendince bir hafif göndermesini yaptı. Nasıl değerlendirirsin?
Ee, şöyle söyleyeyim. E, yani bunlar olur. Ben e, son derece güldüm e, yerinde.
Sporda böyle şeyler var diyorsun. <laughs>
Hayır şöyle şimdi Cristiano Ronaldo yani dünyada milyarların takip ettiği bir adam. Yani milyonların bile değil. Dünyada e, tanımayanın olmadığı, her şeyini bildiği, Instagram'da, işte Facebook'larda, e, Twitter'larda e, dünyanın en çok takip edilen sporcusu belki de. E, şimdi her yaptığı hareket, e, olay olan her yaptığı hareket günlerce konuşulan bir figürün e, dünyanın belki de en çok tüketilen içeceği.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğu da tüketiyor, ninesi de tüketiyor, işte genci, yaşlısı, şusu, busu, herkesin tükettiği bir içecek. Bu kadar iki popüler figür, bir tarafta Ronaldo, bir tarafta Coca-Cola, e, buluştuğu zaman bunun gündem olacağını kendi de biliyordu. E, böyle bir gündemi yarattıktan sonra bunlar olur.
Hı hı.
Yani siz bu kadar popüler bir figürseniz ve bu kadar popüler bir figürle de e, bir açıklama yapıyorsanız, kardeşim kola zararlı su için diye, bunu destekleyenler de olur, dalga geçen de olur, eleştiren de olur. E şimdi Mitrovic de şunu demek istiyor. Yani e, çok tarihi bir galibiyet aldılar e, Portekiz'e karşı.
Hı hı.
Portekiz tıpkı bizim gibi playoff'lara gidiyor. Şimdi Dünya Kupası ele, yani Dünya Kupası'na gidip gidemeyeceği playoff'ta belli olacak. Sırbistan ise bizim grupta Hollanda'nın yaptığı gibi doğrudan gitti. Grubu lider bitirerek.
Hı hı. Hı hı.
Mitrovic'in son saniyede attığı gol de Cristiano Ronaldo'yu playoff'lara itti. Yani Cristiano Ronaldo'nun gelecek sene Dünya Kupası'nda olmama ihtimali var.
Hı hı.
Yani Mitrovic de kolayla kaldırıp diyor ki kardeşim diyor sen o kadar konuştun ettin ama diyor e, biz seni mağlup ettik. E, ben kolamı içiyorum. Kolamı içerek de diyor seni yenebiliyorum. Ben Dünya Kupası'na gittim. Sana Allah kolaylık versin. Gidebilirsen tebrik ederim gibisinden. Olur bu göndermeler. Futbolda çok var. Gayet de normal.
Güzel. Sevdik.
Son konumuz.
Evet.
Ee, senin tamamen tabii ki çok güzel bir şekilde yorumlayacağını düşündüğümüz bir başka konu şu. Van Dijk'ın böyle Liverpool, şöyle bir, ım, istatistik var. Ee, Liverpool'un Anfield'da oynadığı hiçbir Premier Lig maçını kaybetmemiş galiba, doğru mu? Evet. Bir sayılar da bu arada son derece ilkel yöntemlerle iş yapıyorum bugün, kusura bakmasın kimse.
Ee, evet, inanılmaz bir istatistik.
Notlarım vardı. kırk beş maçta otuz dokuz galibiyet ve altı beraberlik var baktığın zaman da.
Altı beraberlik. Zaten e, Virgil van Dijk Liverpool'a transfer olduğundan beri, yani iki iki buçuk sene oldu. E, daha da fazla oldu hatta. Şöyle bir düşüneyim. E, buçuk, bir buçuk, iki buçuk, üç sezon oldu neredeyse. E, Liverpool savunmasını ne kadar toparladığı ve Liverpool takım olarak ne kadar yükselttiği yüzlerce kere konuştuk. Yüzlerce kere yazıldı, çizildi. Bunu tekrar tekrar söylemeye gerek yok. E, Liverpool e, maç başına yediği gol yüzdesi ortalaması neredeyse yarı yarıya düştü. İnanılmaz bir oyuncu. Tüm savunmayı toparladı, tüm takımı toparladı ve e, Liverpool'u e, hem Avrupa'nın hem Premier Lig'in zirvesine çıkardı.
Hı hı.
İşte geçen seneden önceki sene e, şampiyon olurlarken de başrolde e, Virgil van Dijk vardı.
Hı hı.
E, çok özel bir oyuncu. Yani onun olduğu maçlarda iç sahada e, kaybetmemeleri de e, çok e, nasıl söylenir? Hmm, yine bulamadım kurşun gibi kelimeyi. E, çok denk gelmiş bir istatistik değil.
Tamam.
Tesadüfi olamaz. Heh, buldum. Tesadüf.
Tamam.
Tesadüfi olamaz. E, bu bir tesadüf değil. Bu Virgil van Dijk'ın ne kadar geçilmez bir adam olduğunu ve o sahadayken Liverpool'un iç sahada ne kadar bileği bükülmez bir takıma dönüştüğünün göstergesi. Ee, çok doğal. Yani dünyanın en iyi iki üç savunma oyuncusundan birinden bahsediyoruz. Ee, Liverpool'u bileği bükülmez bir takım haline getirdi gerçekten.
Şimdi bu yorumların ardından bir kere bir, her zaman yaptığımız gibi, e, lige bir de bakalım istiyoruz. Ben yine, e, oynanacak, bu hafta sonu oynanacak maçlara baktığım zaman üç tane seçtim ama sen dersen ki Burcu şunu da unuttuk, unutmadan hemen mutlaka konuşalım dersen Leicester City Chelsea maçını gördüm. Liverpool Arsenal maçını gördüm. Manchester City Everton maçını gördüm. Sen başka maç görmek istersen bir de hangisini anlatıyorsan mesela onu konuşalım.
Yok, zaten seçtiklerin arasında anlattığım maç var. Artı bence zaten seçilebilecek en iyi üç maçı seçmişsin.
Hı.
Ee, Leicester Chelsea çok kritik bir mücadele.
Tamam.
Ee, şöyle ki Leicester sezona istediği gibi başlayamadı. Şu anda on ikinci sıradalar. Chelsea ise lider. Ama milli araya gitmeden önce de Chelsea beklemediği bir puan kaybı yaşadı Burnley karşısında. Ee, yani iki takım da kazanmak isteyecek kuşkusuz. Ben gol öneriyorum. Eğer, e, illa, e, bu maça bir şey oynamak isteyen olursa taraf bahsinin biraz riskli olduğunu ama iki tarafın da gol bulabileceği bir maç olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, Liverpool Arsenal'a gelince bu maçı ben anlatacağım. E, benim anlatacağım maç bu. E, haftanın da Premier Lig'de en önemli maçı, belki de en keyifli geçmeye aday maçı. E, bundan dört beş hafta önce karşılaşsalardı Liverpool için çok banko favori, e, diyebileceğimiz bir maçtı.
Hı hı.
Ama senin benim buradaki çalışmalarımız Arsenal'ı ligde beşinci sıraya kadar getirdi. Hatta Arsenal Liverpool'un iki puan gerisine kadar geldi.
Hı hı.
Arka arkaya aldığı galibiyetlerle. Zor bir maç. Ben yine Liverpool'un kazanmaya yakın olduğunu, maçın favorisi olduğunu düşünüyorum. Ama ilk yarı denge bozulmazsa şaşırmam. İlk yarı Arsenal Liverpool'a, e, problem yaratırsa şaşırmam açıkçası. E, son maçımızda Manchester City Everton'dı yanlış hatırlamıyorsam. Everton Manchester City miydi?
Hı hı. Evet, evet, pazar günü oynanacak. Everton, Manchester City Everton.
Ha, Manchester'da maç.
Yanlış mı yazdım acaba ben? Ben Manchester City.
Yok yok hayır hayır.
Hı hı.
Hayır hayır Manchester'da maç.
Tamam.
E, Everton için çok zor bir deplasman. Rafael Benitez son iki üç haftada çok fazla eleştiri alıyor. Çünkü sürekli yeniliyorlar. Kötü de yenilgiler aldılar. E, Manchester City ise yani bu maça ağır favori çıkıyor. Milli ara dönüşü Pep Guardiola hata yapmak istemeyecektir.
Hı hı.
Everton'da bazı sakatlar iyileşti. Çok da yetenekli oyunculara sahipler. E, normalde kağıt üstünde Manchester City'ye problem yaratabilecek bir takım oldukları, e, bariz.
Hı hı.
Ama ben Manchester City'nin kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı. Aşikar, evet.
Kazanır Manchester City, hata yapmaz.
Peki. Tamam. Bence harika bir yayın yaptık. Ben insanlar merak eder genelde.
Şahane.
Böyle şey elinde kalemle böyle bir şeyler yazar ya sunucular. Ne yazdım?
Kurşun adres sormaz, evet.
Doktor ne yerse yesin demiş. Kurşun adres sormaz. Bu da sana ve tesadüf.
<chuckles>
Seni çok seviyorum. Çok güzel bir yayın oldu bence.
Artık her dok-
Tekrar tekrar yani lokasyonumdan tekrar tekrar özür dilerim.
her,
Kusura bakmasınlar. Heh, söyle.
her doktor ne yerse yesin dediğinde beni hatırlarsın artık.
Allah korusun, ne demek istiyorsun? Öyle bir lafı duymam inşallah.
Hayır yahu, yani bu lafı günlük hayatta kullandığında sen, sen, sen söylediğinde.
Tamam, anladım anladım. Tamam. Herkese çok çok teşekkür ederim. <laughs> Güzel bir yayın oldu bence. Yani biz bu kadar keyif aldıysanız ne mutlu bize. Hoşça kalın, iyi hafta sonları diliyoruz.